Huysuz ve Tatlı. Bugünkü oyunumuzun adı bu. Gerçekten çok çok güzel bir oyun. Davet ettiler. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımız yıllardır tiyatroyla uğraşıyorlarmış. Çeşitli meslek erbapları hepsi. Kirkor hocamı tanıyorum. 2015'te program yapmıştık birlikte.
15'te.
O yabancı değil ama arkadaşlarım bugün tanıyorum ben. Onlar 25 yıldır bu işe devam ettiren kişiler. Bugün tanımakta mutluluk verici benim için.
Bizim için de öyle.
Huysuz ve Tatlı oyunumuz Kirkor hocam yönetmiş. Arkadaşlar merhaba.
Hoş
Merhaba.
Merhaba.
geldiniz.
Gözler pırıl pırıl tiyatro aşkıyla. Bu arada Dünya Tiyatrolar Günü herkesin kutlu olsun diyorum.
Kutlu olsun.
Sahneden iletiyoruz efendim, değil mi arkadaşlar?
Evet.
Tabii ki.
Hocam bugünkü oyunu birazcık anlatalım biz.
Hemen anlatayım. Önce şeyi söyleyeyim. Grubumuz Pangaltı Lisesi'nden Yetişenler Derneği'ne ait bir grup. Daha doğrusu onun prodüksiyonunda oluşmuş bir tiyatro ekibi oldu. Fakat biz şu anda Getronagan Lisesi'nden Yetişenler Derneği'nin salonundayız. Her ikisi de Ermeni toplumunun güzide okullarından ve derneklerinden.
Ne kadar güzel bir şey. Davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Bu arada sizleri tanımak güzel.
Biz teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız, geldiniz.
Evet.
Bugün gala.
Bugün galamız, oyunumuzun galası var.
Evet.
Az sonra izleyicilerle buluşacağız. Oyuncu arkadaşlarıma öncelikle teşekkür ediyorum. Hepsi yıllardır amatör, yarı profesyonel olarak çalışmış, tiyatro yapmış kişiler. Oyunumuza gelince, oyunumuz bir vaudeville, komedi.
Evet. Şahane. Dekorunuz çok güzel.
Sandberg and Furner'ın yazdığı.
Sıcak bir aile odası, salonu gibi.
Ha, evet, <laughs> evet, aile komedisi zaten.
Zaten yaşayan bir aile, aynen.
Vay canına, iyi güzel.
Evet, yani Kurtuluş'ta yaşayan, evet, Kurtuluş'ta yaşayan Ermeni
İçimizden birileri.
Kurtuluş'ta yaşayan Ermeni bir aile.
bir ailenin yaşadığı olaylar diyelim. Temizlik hastası bir anne var. Aynı zamanda
Annemiz burada. Ben.
jinekolog oğluna bir koca arıyor.
Burada.
Özür dilerim, eş arıyor.
Eş arıyor.
<laughs> Baba derseniz işiyle gücüyle uğraşıyor. Eve gelmiş.
Baba, evet.
Yeni bir komşu taşınıyor apartmana. Eski komşu da yeni komşuların, evet,
Natali geliyorsun apartmana.
Evet.
kızıyla beraber davet ediyor.
Kızımız.
Hani kızı oğlana yaparlar mı diye.
Yapan da burada.
Vay, görücü usulü bir şeyler göreceğiz biz bugün.
Yapan da orada görücü usulü.
Şahane.
Bu arada bir de kapıcımız var oyunumuzun içinde.
Evet.
Evin yemeği, babanın yemeği kapıcıya gidiyor. Baba ona da sinirlenmiş durumda. Komşular geldikten sonra yaşanan olaylar öyle bir gelişiyor ki ondan sonra da zaten işin komedisi tavan yapıyor.
Neye niyet, neye kısmet diye.
Harika.
Ama sanırım mutlu sonla bitecek.
Çok güzel.
Sürprizi bilmiyoruz biz de.
Kaçmasın diyelim sürpriz, değil mi?
<laughs> Kaçmıyoruz.
İnşallah.
Tam da ihtiyacımız olan hocam birazcık hoş vakit geçirecek seyirciler.
<laughs> Biz de bilmiyoruz. Evet.
Ne kadar güzel, ne mutlu.
Evet.
Sonraki tarihimizi hatırlayanlar var mı?
Var. 30-31 Mart var.
Ha, şöyle Nisan ayında yine bu sahnede mi olacaksınız?
Nisan ayında yine bu sahnede hep
Buradayız.
Evet.
buradayız.
Nisan ve Mayıs'ta da devam ediyoruz.
3 Nisan, 11 Nisan, 13 Nisan, 17 Nisan, 25 Nisan.
3, 11, 17, 13, 25, 28 ki 28 Nisan dolu.
Kimin sayfasından görebilir arkadaşlar? Natali sen mi yayınlıyorsun?
Pangaltı Lisesi'nden Yetişenler Derneği'ne girip oradan görebilirler.
Evet. PLY'de.
Pangaltı
Lisesi'nden Yetişenler
PLY'de.
Yetişenler Derneği.
Derneği.
Evet.
PLY'de 46.
Okey.
Arkadaşlar iletilir. Bekliyorlar.
Tabii bu arada buradan tiyatro ustalarımıza da selam olsun diyoruz.
Alkışlıyoruz. Evet, aynen. Selam olsun.
Bizlere emeği geçen baş ustam, hepimizin de ustası diyebilirim.
Şad olsun. Hiçbiriniz unutulmuyor. Kesinlikle.
Misak Toros'u asla hiçbir zaman unutmadım.
Evet.
Ona da selam olsun diyorum.
Öyle olsun.
Tüm ayrımızdan ayrılmışlar.
Adım Mekanik, bu sıcak havada kapının bütün kilitlerini kapatman şart mıydı?
Ayakkabılarını çıkart, bugün yeni temizlik oldu.
Kapının önü sıcaktan bayılacak.
Abartma, abartma. Al bakayım şu kolonyadan biraz. Kimse 2 dakikadan bayılmamış.
Sene de. Ya anlamıyorum ki ya. Halıya basmadan uçarak mı geçmem lazım ya? Anlamıyorum ki. Ay.
Gelinini Arno'ya tanıştıran erkekle de mi yatmış? Onu ona tanıştıranla da yatmış. Ka bu kız ne çok adamla yatmış ka? Çors değil karasunu çors maşallah. <laughs> Babası nasıl insanlar? Uzun mu kısa mı zayıf mı şişman mı anlatsana ka, detay ver biraz.
Bak makinalı tüfek gibisin. Teker teker sor yavrum.
Tamam.
Sanki yıllardır tanışıyormuşuz gibi.
Kızı da pek güzelmiş.
Dul olan kızı mı?
Yok kamaması. Ah sen beni dinlemiyorsun vallahi.
Ah ah ka dinliyorum da ne bileyim, sen de daldan dala atlıyorsun yani.
Asıl tavuk pişirmek. Üstü olmuş kıpkırmızı nar gibi, içi kalmış sulu sulu. Parmaklarımızı yedik ya.
Afiyet olsun paşam, afiyet olsun.
Benim.
Evlilik yıl dönümümüzü unuttun.
E sen de unuttun.
İkiniz de unuttunuz ha. Vallahi bravo.
Kaldı benim be.
Yani baba, duygu sömürüsü yapmakla mamamla senin üzerinde kimseyi tanımıyorum.
Öyleyse gelip de şöyle bir alnıma baksana ateşime ya. Şöyle elimde bir bak be.
Bir gazeteni okutmadım baba ha.
Her zamanki halin.
Haydi bakayım, kalk şu gömlekle pantolonu giy. Kendine çeki düzen ver.
Niye? Böyle...
Efendim ben Matik Poprikyan.
Ah ben de satenik vermek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nazik davetiniz için çok teşekkür ederiz Digi Vermak.
Esas ben şat mersi, iyi ki geldiniz.
Size layık değil ama. Buyurun efendim.
Mersi, mersi.
Parev davetiniz için çok mersi.
Pare, sizin kızınız mı?
Kahargam neden olmasın?
Evet, bizde adet böyledir.
Evet efendim, bize adet böyleydi, böyle de kalacak ya.
Ah Mardik oğlum, terlik ver misafirlerimize haydi. Kapeka maşallah maşallah.
Asılım şey değil. Böyle genç yaşta dul kalmak.
İnsanın anılarla dolu evini terk ettikten sonra sizin gibi güzel insanlarla komşu olması ne büyük şans.